Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bana gelen en çok sorulan bir soru var ve bu soruyu video çekerek toplu olarak cevaplandırmak istiyorum. İşte diyorsunuz ki Mine Hanım siz danışmanlık vermiyor musunuz? Ben danışmanlık veriyorum arkadaşlar. Verdiğim danışmanlıklar doğum haritası danışmanlığı, sinastri ilişki haritası danışmanlığı, aylık ve yıllık öngörü danışmanlığı, okült astroloji ile harita şifalandırma danışmanlığı. Bu nedir diyebilirsiniz. Şöyle anlatayım. Diyelim ki siz hayatınız boyunca zorlandığınız bir alan var. Bu alan ne olabilir? Bolluk, bereket olabilir, kariyer olabilir, iş olabilir, ilişki olabilir. Bunun gibi hayatınız boyunca zorlandığınız bir takım konular vardır. Hepimizin olabilir. Bu konular üzerinde haritanızda hesaplamalar yapılarak size uygun çıkartılan esmalardır arkadaşlar. Bakın tırnak içinde söylüyorum. Size uygun esmalar çıkartılarak yapılan bir çalışmadır. Ve bu size uygun yapılan, bulunan esmaları kişi kendisi 21 gün boyunca okuyarak bu çalışmayı gerçekleştiriyor. Sakın ola ki işte sağdan soldan duyduğunuz, işte ne bileyim şunu oku çok iyi, bana iyi geldi sen de oku, şunu okudum çok işte başarılı oldum diye duyumlar alabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, bazı evet esmalar vardır, bazı belirli esmalar vardır. Herkese uyabilir ama uymayabilir de. O yüzden çok dikkatli olun ve bilir kişilerden bu danışmanlığı almaya çalışın. Çünkü doğum haritası üzerinde yapılan bu hesaplamalar ciddi işlerdir bunlar. Ve yani kaş yapayım derken göz çıkarmayın, öyle söyleyeyim size. Çok dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Onun dışında doğum haritası danışmanlığı söylemiş olduğum gibi, sinastri ilişki danışmanlığı, aylık yıllık öngörü danışmanlıkları olmak üzere danışmanlıklarım var. Bana Instagram adresimden Astrolog Mine Oter'den ulaşabilirsiniz. YouTube kanalımda aynı şekilde Astrolog Mine Öter olarak takip edebilirsiniz. Beğeni bırakabilirsiniz. TikTok'tan da bırakabilirsiniz. Aynı zamanda Facebook'tan da bana ulaşabilirsiniz. Her şekilde size geri dönüş yaparım ve alacağınız danışmanlıklar konusunda yardımcı olmaya çalışırım. Umarım herkese bu kısa videoyla bilgilendirme yapabilmişimdir. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.